Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM KIRIK MEAL çalışmasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve nereye gelmiştik? En'am suresi yüz otuz ikinci ayeti kerimesine gelmiştik. Ve likullin derecatun mimma amilu ve ma rabbuke bigafilin amma ya'melun. Evet, mealen herkes için yaptıklarına göre dereceler vardır. Rabbin onların yapmakta olduklarından habersiz değildir. Kelime kelime irdeliyorduk. Veli küllin her birine vardır. Ne vardır? Derecatun, dereceler. Neye göre? Mimma o şeylerden, hangi e, amilu işledikleri, yaptıkları şeylerden dereceler vardır. Ve ma değildir kim Rabbuke Rabbin ne değildir? Bi gafilin, gafil, habersiz değildir. Neyden? Amma şeylerden. Hangi? Ya'melun, işlemekte oldukları, yapmakta oldukları şeylerden gafil, habersiz değildir. yüz otuz üçüncü ayeti kerime ve rabbukel ganiyyu zur rahmeti in yeşe yuzhibkum ve yestahlif min ba'dikum ma yeşâ'u kema enşe'ekum min zürriyetin kavmin âkharin. yüz otuz üç Rabbin gani, muhtaç olmayan ve rahmet sahibidir. Dilerse sizi giderir ve sizden sonra dilediğinizi yerinize getirir. Tıpkı sizi başka bir kavmin soyundan var ettiği gibi. Evet, ve Rabbuke, senin Rabbin ne vasıftadır? El ganiyyu, gani, muhtaç olmayan. Başka, zu sahibidir. Ne sahibidir? Er rahmeti, rahmet sahibidir. E, in eğer ne yaparsa, yeşe dilerse, ne yapar? Yuzhibikum, sizi giderir. Ardından ne yapar? Ve yestahlif, ve yerinize halef kılar, yerinize getirir. Ne zaman? Min ba'dikum, sizden sonra. E, kimi, neyi? Ma şeyi, yeşâ'u dilediği şeyi. Nasıl? Kema, tıpkı gibi, ne yaptığı gibi, enşe'ekum, sizi inşa ettiği, var ettiği gibi. Neyden? Min zürriyetin, bir zürriyetten. Kimin? Kavmin, bir kavmin, kimlerden? Aharin, başkalarından bir kavmin, bir topluluğun zürriyetinden sizi var ettiği gibi. yüz otuz dört İn ma tu'adûne le'âtin ve mâ entum bimu'cizîn. Şüphesiz size vaat edilen kesinlikle gelecektir ve siz Allah'ı aciz bırakanlar e, değilsiniz.
Evet, inne şüphesiz ma o şey ne yapılan tu'adune size vaat edilen şey ne olacaktır? Le'atin kesinlikle gelecektir. Ve ma değilsiniz entum siz e, ne değilsiniz bi mu'cizine aciz bırakacaklar, aciz bırakanlar değilsiniz. Kul ya kavmi i'melu ala mekanetikum inni amilun fesevfe ta'lemune men tekunu lehu akibetud dari innehu la yuflihu zalimun. Evet, ne diyor mealen? De ki ey kavmim, gücünüz yettiğince işleyin, yapın, ben de işliyorum, yapıyorum. Yakında kimin için son yurdun akıbeti iyi olacak bileceksiniz. Şüphesiz zalimler kurtuluşa e, ermez. E, Kul de ki ne de ya kavmi ey kavmim ne yapın? İ'melu yapın, çalışın, işleyin. Nasıl? Ala üzere, neyiniz üzere? Mekanetikum konumunuz, biçiminiz, gücünüz, haliniz üzere. Peki kim? İnni şüphesiz ben de neyim? Amilun. Çalışanım, işleyenim veya çalışıyorum. Ne zaman? Fesevfe yakında ne yapacaksınız? Tealemune bileceksiniz. Neyi? Men kimin tekunu olacağını. Kim için? Lehu onun için ne? Akıbetu akıbeti. Neyin? Eddari. Son yurdun, ahiretin. Yani iyi akıbeti kimin olacak yakında bileceksiniz. E, hüküm nedir? İnnehu şüphesiz o la olmaz ne olmaz? Yuflihu kurtuluşa ermez, iflah olmaz. Kimler? Ez-zalimun e, zalimler. وَجَعَلُوا لِلّٰهِ مِمَّا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا فَقَالُوا هَذَا لِلّٰهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا فَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِمْ فَلَا يَصِلُ إِلَى اللّٰهِ وَمَا كَانَ لِلّٰهِ فَهُوَ يَصِلُ إِلَى شُرَكَائِهِمْ سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. Evet, mealen Allah'ın yarattığı ekin ve hayvanlardan ona bir pay ayırdılar. Bu Allah'a, bu da ortaklarımıza dediler. Ortaklarına ayrılan Allah'a ulaşmaz. Allah'a ayrılan ise ortaklarına ulaşır. Ne kötü hükmediyorlar. Evet, e, ve cealu ayırdılar. Kime? Lillahi Allah'a. Neden? Neyden? Mimma şeylerden. Ne yaptığı? Zera'e yarattığı. Bakın halaka zera'e. Yarattığı şeylerden. Minel e, harsi ekinlerden ve nelerden? Vel en'ami ve hayvanlardan. Ne ayırdılar? Nasiben bir pay. Sonra ne yaptılar? Fekalu dediler ki ne dediler? Hâzâ bu kime? Lillahi Allah'a.
Nasıl? Bi za'mihim, iddialarına göre, zanlarına göre. Ve hangisi? Ve hâzâ, ve bu kime? Li şurekâina, ortaklarımıza. Fema, öyle ki o şey hangi? Kâne, ait olan kime? Li şurekâihim, ortaklarına ait olan ne olmaz? Fela yasilu, ulaşmaz. Kime? İlallahi, Allah'a. Ve ma, ve şey hangi? Kâne olan kime? Lillahi, Allah'a ait olan fehuve, ki o ne yapar? Yasilu, ulaşır. Nereye? İlâ şurekâihim, onların ortaklarına. E, sa'e ne kötüdür, ne ma o şey, ne yaptıkları, yahkumun, yap, hükmettikleri o şey ne kötüdür, ne kötü hükmediyorlar. وَكَذَٰلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ لِيُرْدُوهُمْ وَلِيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Ve kezalike, e, tabi önce toplu mealini de okuyalım. İşte böylece ortakları birçok müşriye çocuklarını öldürmeyi süslü gösterdi ki onları helake sürüklesinler ve dinlerini onlara karışık göstersinler. Allah dileseydi bunu yapamazlardı. Artık onları ve iftiralarını e, bırak. Kezalike ve böylece ne oldu? Zeyyene, süslü gösterdi. E, kime? Li kethirin, birçoğuna. Kimlerden? Minel müşrikine, müşriklerden. Neyi süslü gösterdi? Katle, öldürmeyi. Nelerini? Evladihim, çocuklarını. Kimler? Şurekâuhum, ortakları. Niçin? Liyurduhum, onları helake sürüklemek için ve niçin? Ve liyelbisu, ve karıştırmak için. Kime? Aleyhim, onlara. Nelerini? Dinehum, dinlerini. Velev, ve eğer de ne yapsaydı? Şa'e, dileseydi kim? Allahu, Allah. Ne olmazdı? Ma, mümkün olmazdı. Ne? Fealuhu, bunu yapmaları. O halde ne yap? Fezerhum, öyleyse onları bırak. Ve neyi? Ve ma, ve şeyi. Hangi şeyi? Yefterun, uydurdukları şeyi. Evet, burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla e, devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.